Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün gragas Jungle yaptım abi. Elo'yu Gold'dan şöyle plat bir elmaslara çıkarttım. Çünkü Gold'lar çok kötü oynuyor ve gelişme göstermiyorlar. O yüzden biraz da Elo'yu yükseltirsek belki daha güzel maçların videosunu çekebilirim diye düşündüm. Bir tık Elo'yu arttırdım abi. Yani ben istedim ki Challenger'da video çekeyim. Hani maalesef ama Challenger'da maç bulmuyor. 45-50 dakika sürüyor. Zaten iki tane hesabım, Challenger'daki iki hesabı da West'e aktardım. Birini permabanla attım West'te, bir tanesi duruyor. West'te chat yaparak permaban yiyebilirsiniz abi. Sadece adama yazı yazın, konuşun, ban yiyebilirsiniz. Çok fazla yazmamamız lazım. Yazın limiti var. Mesela aynı karede 3 yazı yazarsanız abi chat ban yiyorsunuz. Ya da 4 kare yazarsanız. O yüzden bir şey yazarken komple cümle yazın. Benim gibi spamlemeyin. Yani deli oluyorum, böyle spamlıyorum bir şeyler, sonra ban yiyorum. <laughs> Dur bakalım ne oynayacağız abi. Ne var karşıda? Poppy var. Poppy Jungle. Karasat. Bunu West'te de yapıyorlar ya. Bence kötü bilmiyorum. Poppy Jungle'a karşı Farmer Jungle'lar daha çok iş yapıyor arkadaşlar. Diana falan olabilir. Kartuş olabilir. Şayvan olabilir. Çünkü çok hızlı orman dönemiyor bence ya. Alalım abi. Hop vuralım şuraya. Gragas çok hızlı orman dönemiyor. Bu arada Tahm Kench. Ay bir topta oynayayım size ya. Çok güzel var ya, mükemmel bir şey olmuş. Riot Tahm Kench'i bir bufflamış. Fena vuruyor. Bu arada arkadaşlar canlı yayınlara katılın. Akşam ne yapıyoruz? 8'de açıyoruz abi. 12'ye kadar lol atıyoruz. Canlı yayınlara bekliyorum sizi. Bu arada Discord'da da her gün 800 TP atıyoruz. 24 saatte bir, onlara da katılmayı unutmayın. Aklınızda bulunsun yani. Yayınlarda gelip yüksek elo izleyebilirsiniz. Tabii bir şeyler izleyip kanserde olabilirsiniz. Arada başka yerde izleyip takılıyoruz. Eğlence yayınlar dönüyor. Yayınlara bekleyelim. Gelseniz iyi olur. Ama orman tam dönemeyeceğim ya büyük ihtimalle. Malzar. Malzar çok güzel pick bu arada arkadaşlar. Yani tekrardan söyleyeyim. West'te bir ara Challenger birincisi Malzar OTP'ydi. Zaten West'te Challenger olmak için ya OTP olacaksınız ya da espor oyuncusu olacaksınız abi. Başka seçenek yok yani. Bunları bu skill atmak istemiyordum ya. Aman kuşlar. Burası smite'ı koyup mid'e koşabilirim abi direkt. Bakalım mid lane durumuna. Bot lane çok pushlamış. Pek bir şey çıkarma. Hatta bottan dur bakalım ya. Botta kill var. Botta kill var. Botta kill var abi, hissettim. Ve bitecek buraya doğru. Çok güzel. Kill'i gördüm. Kill'i hissettim abi. Kill'i ben hissediyorum. Geliyorum abi şuradan. Bekle. Ping'i atmayacağım şimdi. Go. Çok güzel. Şunun önüne geçeyim abi. Tamam. Ez alacağım mı kill'i kanka? Aldım sana mı? Almasaydım iyiydi. Ay, öldü. Öldü öldü. Yanarak öldü çocuk. Salmasak iyiydi ama olsun. Canı sağ olsun. Şimdi salmazsak ağlıyorlar genelde TR'de biliyorsunuz. Normalde yüksek kilo olsa salmazdım.
Vur baboş. Vur baboş, vur baboş kalbim. Vur. Al işte. <laughs> İstediğimi yapamadım. Dive'leyeceğim. Dive'leyeceğim, dive'leyeceğim. İstediğimi yapamadım arkadaşlar. Milyona çarptı küm. Şuradan E atıp tık göbek atacaktım. Olmadı istediğim. E yok mu kanka? E at. E'nin yok mu be? Şu farm kaybetsin uğraşıyorum şu anda. Tamam, sıkıntı yok. Çık çık. Sıkıntı yok. Bu milyonu kaybetmesi önemli bizim için. Hiç acelesi yok. Hiç şey, mühim değil. Hiç mühim değil. Çık kanka. Tamam. Çık dümdüz. Karasat sıkıntı yok, alsın. Bu şampiyon çok güçlü topla bir ama ganklere karşı pek yapacak bir şey yok ya. Bu ne yaptı? Bu ne yaptı? Oğlum kule altı girdi çıktı bir de. Manyağa bak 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 bak. Vur şuna vur. Manyak çıktı, ben buraya gidiyorum abi. Vision vardım var ama. Hop vurdum göbeği. Ol, hadi be milyon öldü. Ignite mi attı? Ignite atmış, okey. TP'n yok, itmem lazım. Kanka o pink ne gözünü seveyim, itmem lazım. Tabii pushlayacağım kanka burayı. Pushlayacağım oğlum. Pushlamam lazım çünkü kardeşimin TP'si yok. Oo, Poppy dive attı oraya. Heh. Poppy dive atmış oraya. Poppy'nin redine doğru gidebilir miyiz? Yok. Nerede olabilir Poppy acaba şu anda? <laughs> Adamın suratına balgam attım. O ne yapıyor orada? Allah ete gidiyordu az da. Hop görüşürüz kankacığım. Güzel. Güzel güzel güzel. VP. Geleyim geleyim topa. Gitme. Geleyim geleyim, gitme gitme geleyim. Gitme oğlum, gitme lan. Gitme, gank atarım. Kanka gank atarım ya. Dönüşürdün keserdik adamı. Bilirsin, gittiysen yapacak bir şey yok. Bota gank atmam lazım aslında ama. Brand iyi vuruyor bizim çocuğa. Hem ormandaymış ya Poppy. Beni arıyormuş oradan. Poppy sapık çıktı abi. Aa, Nautilus ölmüş. Bot oynamamız lazım. Bu bot oynamak lazım. Mazhar yürüyor. Güzel. Mazharımız aktif. Beğendim. Beğendim beğendim. Oynayışımı beğendim. Oha, kuleyi falan almışlar ya. Herald çıkarsa oyun bitiyor bottan.
Geliyorum. Oyna abi. Oyna abi. Oyna abi. Güzel geldim. Tamam. Skill de attığına göre öldü çocuk. Çok güzel. Çok güzel. Mid farm'a gidelim. Poppy fena ama aha vura vura kesti. Kesersiniz. Kesersiniz. Oyna şuna. Ne yapayım kanka? Eren harbi plat 1'i gold'u acayip kötü ya. Düz vursa kesiyor ya. Düz vursa kesiyor. Düz vuruş hariç ne varsa bastı çocuk ya. Bir bekliyorum. Ha, kaymasını biliyormuş adam. Kaymasını biliyormuş. Okey, sıkıntı yok. Tamam güzel. Skin aldığı için dönüp ulti atabilirim. Hatta bota gidelim, bota gidelim. Geliyorum buraya. Allah. Kesik burayı. Kesik burayı. Şuna vur. Şuna vur. Şuna Poppy'ye vur. Evladım. Ah yavrum benim be. Kes abi. Öldük lan. Güzel. Oynayın burayı. Niye oynamıyorsunuz ya? Aracını açtık burayı. Red buff'ım olsa iyiydi. Şunu. Ejderi çalabiliriz aslında ya. Çalıp ölsem mi oynasam mı oraya? Dur bakalım ya, bir şey deneyeceğim. Çok güzel. Koydum abi flash'ı. Gayet iyi. Geldim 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 geldim. Geldim. Kankam öldüm galiba ya. Güzel. Bunu da kafayı kestik. Güzel taşıyoruz oyunu. Yasuo'nun flash yok. Yasuo'ya koşayım mı? Peki onu da keseriz. Sen gel bakalım Yasuo. Yakalarsam kestim onu da ya. Kaç kanka sen. Koşuyor herkes. Tamam, sıkıntı yok. Poppy ejderha da. Alamaz mıyız ya?
<laughs> Sonra S. <laughs> Ezel. Kimse görmedi burayı. Ulan çok gerildim be. <laughs> Smite yok ki. Smite yoktu. Smite olsa çalmıştım vardı. 300 canı gördüm. Ulti de geç geldi. Smite yoktu ya. Ama denedik bir şeyler orada bence. Şuraya da alayım ya. Bir orman dönüp base atmam lazım. Katı da alayım. Kanka ona gelirim ama hiç manam hiçbir şeyim yok ya. Bomboşum. Paraya bak. Ben Scuttle'ı da alayım ya. Su alsın Scuttle'ı. Aynen. Şunu da alayım, base atayım abi. Aga çağırma beni, gözünü seveyim, gitmem lazım. Bak paraya bak, Allah için bir base atayım la. Bir tane mecaya mı alsak, ne yapsak, paraya bak. Ve elmas bir şey, elmas 4 platlar da harbi kötü ya. Ama en azından takip edebiliyor abi. Birbirinin anasından bacısından sövmüyorlar kötü oynayıp. Ha bu ne? Bu ne? Ne yapıyorsunuz oğlum? İki kişi burada. Bu ne? Manzara nerede? Kanka güzel oyun ya. Vallahi güzel oyun. Adamlar hep ormanda geziyor iki kişi. Farm çalmak için. Hemen bunu alıyoruz abi, topu açıyoruz. Nar, feda olsun, Nar bayağı iyi oynuyor. Botu vermişiz ya. Ulan bot deyin. Bot lane niye var biliyor musun? Nautilus Ezreal aşırı uyumsuz abi. Böyle böyle aşırı uyumsuz. Yardım istiyorsun da Ezreal bir şey yapam. Allah buradan geçmiyormuş. Siz nasıl 2v2 lost ya? Nasıl lost oğlum 2v2 ya? Yılda buraya neyse açacağım mecbur. Gitmem lazım. Süre bitiyor. Dakika 13 olacak. Orman dönmem lazım. Base atmam lazım. Zhonya almam lazım. Çünkü shutdown var. 800 gold vermek istemiyorum. Ne oyna? Ben de ulti sekse ezeliyordu ama sekmedi. Güzel. Doğru maç ya. Adamlar ne kadar rahat görüyor musunuz? Ormanda halay çekiyorlar ya. Tepedeki rahatlığa bak. Jungle'ın solid ama. Onu geliyorum ya. Kanka Allah'a emanetsin. Var ya adamlara yatak ediyorum bu arada çok fena. Mecai alsaydık keşke ya. Belki bir Zhonya Mecai yapabiliriz arkadaşlar.
Ya ölecek mi? Ölecek aynen. Geldik abi. Geldik buraya oyna. Selamünaleyküm ya. Kanka bir tık smurfluyorum ya. Kusura bakma da. Bir tık smurfluyorum Popicim ya. Ormanda girerken bir tık dikkat et kardeşim. Biz TR Challenger'ı 25 kere <laughs> hatim ettiğimiz için bu bizim için çocuk oyuncu arkadaşlar. Parasıyla buz yapılar arkadaşlar. Ha, Bronzdan Challenger'a 5000 TL. Hadi bakalım. Şuraya hemen dönelim abi. Scuttle'ı da alacağım. Oraya koşmam lazım. Flash'ım var. Dediğim adamları yok ettik be. Brand iyi vurdu. Ignite ne varsa bastı ama pek bir şey olmaz ya bana bence. Bu abi şu anda. Allah trap oturursak öldük. Çakallara bak ya. Hemen Kate Mate. Ultim yok ya. Nanay base atayım. Çok gold var. Çok gold var. Mejai'ye mi alsak ne yapsak ya? Çok fena gold biriktirdim. Aa ejderha var. Biraz kötü zamanlamamız ya. Tamam. Güzel. Maron keser galiba ya. Ölmedi mi o? Şuradan çıkayım. Çok fena gold var üstümde abi. 1000 gold vermek istemiyorum. Bir orman dönüp base atacağım. Güzel. Bir kere bir yerde öldük ama hatırlamıyorum nerede öldük. Bayağıdır ölmüyoruz arkadaşlar. Bir Zhonya alalım. Poppy var ya nefret ediyor şu an oyundan Poppy ya büyük ihtimalle. Nefret ediyor büyük ihtimalle şu an hayattan soğudu.
Adam bak rahat rahat kule vuruyor ya. Tam keş aşırı rahat ya. Bak. Scuttle şey golem Gromp'u vermeyeyim de arkadaşlar. Bu. Oğlum Yasuo var ya aşırı tilt ya. Aşırı tilt şu an var ya Yasuo. Gülücük atayım çocuğa da delirsin iyice. Şu an aşırı tilt çocuk. Sabahtan beri oyun oynayamıyor adam. Farmda zaten öndeyiz. K'da zaten akıyor. Aa oraya. Aa manyağa bak lan. Nereye atlamış herif? <laughs> Aşırı eğlenceli ya. Ya da Elmes Platelo ağlıyor arkadaşlar. Gözler yaşlı. Ne oldu lan? Ha şeye basmış. ESC'nin altındaki E tuşuna basmış. Paraya bakar mısınız? Ben base atayım ya. Base atmam lazım. Çok para var üstünde. Bu ne abi, gözünü seveyim. Paraya bak. 2 dakika rahat durmuyorsun kanka. İtip itip duruyorsun ya. 25 kere öldün hala lane itiyorsun, hala lane itiyorsun ya. Gidemiyorum base arkadaşlar. Base'e gidemiyorum ya. Gidemiyorum, gidemiyorum. Allah abi bunun sıkıntı yok. Ben base atmam lazım. Çok para var üstünde. Çok inanılmaz para var, harcamam lazım acil. Onu da almam lazım. Ben kule koru ya. Aynen kule koru kanka, ben bunu da alırım. Paraya 10k gold da base atacağız en son abi. Çok overstay yaptık. Aşırı overstay yaptık abi. Buna rağmen hala vurabiliyoruz. Bu iyi bir şey. Ama çok çok fight arıyorlar abi, bu ne ya? Bizim takım erken geleydi iyiydi ya. Çok geç geldiniz be takım be. Tam neredesiniz be? Geliyorum. Herald almak istiyordum ya. Takım keşke takip etseymiş orayı. Ben siz fight yapmayın ya hacılar. Ben siz TP yapmayın la. Belki bensiz fight yapıyorlar. Top lane'e kim bakacak? Yırtıcı mı alsaydık ya? Kes ya. Neymiş lan öyle? Allah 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 Allah. Yetişmedi ya. Oynadık buraya. Yetişmedi şeyimiz. Kate'e bir şey almadık. Brand iyi oynuyor ya. Dikkat etmek lazım.
Çok güzel. Aldık burayı komple. Gel abi buraya. Tamam. Tertemiz abi. Hepsini kes. Kate de öldü. Yasuo galiba topta. Güzel. Tamam. Şöyle vuralım abi. Gerek yoktu galiba ama şu ejderhayı alalım abi. Aynen Nautilus. Ben de onu istiyorum abi. Tamam, şu an iyiyiz be. ADC'miz scale olacak biraz. Flash'ları aldık. Benim flash çok kötü gitti ya. Kate'deki Blue istiyordum açıkçası. Oo, kötü oldu. Kötü oldu. Eksiz. Kötü oldu bu. Bence de kötü oldu. O ne? Şuna bak, bu ne? Yazık lan çocuğa. Kurtarmaya geldi, kaldı orada öyle. Ofis aldı ejderi, enteresan. Güzel güzel. Baron bile alırız ya şu anda aslında. Ben bir nüfus alayım. Şu tanklar, iki tane tank var, onları eritmek istiyorum. Bir de üstüne koşma itemi alacağım. Koşmak istiyorum, sonra bunu alacağım. Sadece farkı GG'ydi. Skor da işte 14-1-14. <laughs> Evimden aldım. Adam evinden aldım abi. Ah. Ezal'cim. Ah canım benim be. Baron varken niye base atıyorsun bir tanem benim be. Ah bir tanecim benim be. Şuraya vardım var mı Nati? Yok. Oo, çok sıkıntı. Bir de Ezreal niye base attı ki? Bu cringe bir base arkadaşlar. O base atmaması lazım. Şimdi ölmüştü Baron. Kanka böyle base'ler atma, gözünü seveyim ya. Kardeşim selamun aleyküm. Boom. <laughs> Çocuk eğleniyor ya. Takım takım eğleniyor abi şu anda. Vurdum, vurdum kanka. Öl be kanka, ne dilendim be. Ne yapacaksın ki kanka? Yazık. Yazık çocuğa, inandı lan. İnandı vallahi inandı ha. Her şeye bastı. Yazık. Yazık. Efekt atmıyorlar ha bu arada inançlar. Ben hala ölmedim. Ben kaç dakikadır ölmedim bilmiyorum. Bayağıdır ölmedim yani.
Güzel güzel güzel. Abi şanslar yok. Aşırı güçlüyüm. Hani nereye kaçıyorsun acaba? Hadi bakalım. Ya abi FF verdi adamlar be. Copy reportlarsınız diyor. Niye oğlum, adam çok iyi oynadı. Adam gayet iyi oynadı. Yapacak bir şey yok yani. Ben doğru yer doğru zamanda topladım killleri güzelce. Güzel güzel. Nar'ın oynayışını beğendim ya. Nar'ı Hanır aslında hepsi iyi oynadı abi. Ezber'i bir tık düz vuruş yine Q. Düz vuruş atmak yerine Q atıp adamı kesemedi ama olsun. Güzel güzel. Ya bu elolar aslında yani bu elolar TR'de şu an düzgün. Yani Gold Elo uf, çok kötü. Yani Gold'da video çekiyorum ama yavaştan böyle bir elmas 4'lere geçeyim. Çünkü Gold'daki adamlar cidden ne biçim oynuyor abi ya. Adam ping atıyorsun gelmiyor. Kill alıyorsun free alın diyor. Anana sövüyor. Geçelim buralarda oynayalım ya. Daha yüksekte de oynarım da maç bulmuyor arkadaşlar. Oyuncu yok TR'de. Master Challenge'da maç bulmuyor. VS'de yüksek elo izlemek isterseniz canlı yayınlara gelebilirsiniz. Çek katılmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize görüşürüz. Bay bay.